Evet sevgili Homo sapiensler ve ekranları karşısında beni izleyen diğer insansı türler ve varlıklar. Bugün bahisçiler aleminin kutsal günü sayılan cumartesi. Bugüne öyle bir 5 maç hazırlamışım ki bu 5 maçta tutmayacaksa kardeşim biz bu işi bırakalım artık kardeşim. Öyle bir 5 maç hazırlamışım. Şu çayımı karıştırayım. Biraz da sizlere Telegram kanalımdan bahsedeyim. Ondan sonra maçlarımızı anlatmaya başlayalım kardeşlerim. Bakın. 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 Washington Memphis maçı. Bakın. Bakın kardeşlerim. Bakın. Bakın. Şimdi bu maça bütün bahis alemi Memphis tarafında durdu. Memphis 5 fark yemez. Memphis 7 fark yemez. Memphis 10 fark yemez. İşte Memphis Denver'ı gelmiş gitmiş yenmiş de Washington hiçbir varlık gösterememiş. Toronto'ya bile yenilmiş de bilmem ne yapmış da. Herkes Memphis dedi kardeş. Herkes üst dedi. Herkes Memphis dedi. Biz ne oynadık? Maç sonu 1 oynadık. Herkesin tersine %90 güvenle tek maç olarak paylaşmış. Buyurun, analizim burada kardeşlerim. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Yani biz maçımızı verirken sebeplerini teker teker insanlara anlatıyoruz. Bakın mesela Telegram'da şu şekilde mesela değerli bir oran çıktığı zaman direkt kardeşlerimizle oradan paylaşıyoruz ki kaçırmasınlar. Değerlendirecek yanına maçları varsa bir şekilde değerlendirsinler. Ne bileyim bakın. Dün şu karşılaşmaya kardeşlerim, dün şu karşılaşmaya Gaziantep Kasımpaşa maçına herkes karşılıklı gol oynadı. İşte bahisçi burada ortaya çıkıyor kardeşlerim. Biz deplasman 1.5 alt oynamışız. Kazandık mı kazandık. Maç 2-0 bitti. Kasımpaşa bir gol bile atamadı. Galatasaray atamamış ki Gaziantep'e 2 gol öyle hademeye yaklaştırmamışlar ki kardeşlerim. Hani Kasımpaşa atsın. Ha atar mı? Atar ama zor bir ihtimal. Bu bizim Instagram hesabımız. Buradan bizi muhakkak takip edin kardeşlerim. Buradan YouTube'a video atamadığım günlerde ücretsiz maçlarımı paylaşmaya çalışıyorum. Onun bilgisini sizlere buradan beni muhakkak takip ediniz. Şimdi yarınki karşılaşmalarımıza geçelim. Yarın kardeşlerim Celta Vigo Barcelona karşılaşmasıyla başlayayım. Celta Vigo kardeşlerim gol atamıyor. Gol yollarında sıkıntılar var. Getafe gibi vasat bir takıma 3 tane attılar. Onun harici zaten Vallecano yenilmez vermiştim ben geçen günlerde.
O maçta Celta Vigo'yu izledim. Ondan önce yine Celta Vigo'yu sanırsam Atletik Bilbao karşısına almıştık. Yine kazanmıştık. Celta Vigo bize kazandırıyor. Şimdi Barcelona ile böyle bir oran çıkmış ortaya. Ev gol 1.5 alt. Hani ben düşündüm taşındım arkadaşlar. Bu Celta Vigo bu Barcelona'ya iki tane gol atarsa gerçekten büyük bir futbol mucizesi olur yani. Size o kadar söyleyeyim. Ha, Barcelona bile Celta Vigo'ya iki tane atarsa diyeyim ben. Sadece Celta Vigo demeyeyim bakın. Barcelona da Celta Vigo'ya kolay kolay iki gol atamaz. Bu maç alt kalır kardeşlerim. Ben biraz daha bankosunu, çayımız soğudu. Ben biraz daha bankosunu arkadaşlar Celta Vigo ev gol 1.5 alt olarak değerlendirdim. Sizlere sundum. Dileyen takdirinize kalmış, alırsınız, kazanırsınız veya kaybedersiniz. Avusturya Wien Salzburg karşılaşmasında karşılıklı gol bekliyorum. Avusturya Wien'in kendi evinde Avrupa'dan dönmüş bir Salzburg var kardeşlerim. Bu Salzburg'a bence bir gol çakacağını düşünüyorum. Salzburg'da maç başına 3 gol ortalamayla oynuyor. 2 gol atsın burada da. 2.5 üst arkadaşlar. Belki 2-2 biter. Belki 3-2 gider. Hani Salzburg biliyorsunuz öyle savunma yapan bir takım değil. Hücumu oldukça bu ligin üstünde olduğu için kardeşlerim. Ayrıca Salzburg benim de çok sevdiğim, çok beğendiğim bir takım Avrupa'da. Juventus Fiorentina karşılaşması var. Juventus'u son Zenit maçında yine Telegram kanalından maç sonu 1 olarak önermiştik. O kazandı. O kazanmışken de zaten Juventus'u son Zenit karşılaşmasında izledim. Toparlandıklarını gördüm biraz olsun kardeşlerim. Fiorentina büyük takımlara karşı kötü bir performans ortaya koyuyor. Son iki maçını kazandıklarına bakmayın. Ondan önceki Lazio maçında dökülmüştü Fiorentina. Yine karşılarında sert bir takım olacak Juventus kendi evinde özellikle. Fiorentina ile baş edebilir diye düşünüyorum. Artık bu maçla birlikte Fiorentina ile çıkışa geçmesini bekliyorum Juventus'un. Maç sonu 1 de alabilirsiniz. Ben ev gol 1.5 şeklinde değerlendirdim. Hani olası bir Fiorentina golüne karşı Juventus'un 2 gol atması gerekeceğini düşündüm zaten. O yüzden ev gol 1.5 üstünü 1.50 orandan değerlendirdim. Dediğim gibi şey de alabilirsiniz kardeşlerim. Juventus maç sonu 1 de alabilirsiniz. Bence Juventus artık bu maçı kazanacaktır yani.
Brighton Newcastle United karşılaşması kardeşlerim. Şimdi burada gerçekten Newcastle dökülüyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde Premier Lig'de maç kazanması, maç tutması gerçekten çok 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 zor ki hani lig başından beri puan alamadılar neredeyse bu takım. Şimdi Brighton gibi pis bir takımla karşılaşacaklar. Ha bu Brighton denen lanet takıma aslında girmezdim ama ortada Newcastle olunca mecburen girdim. Bu Brighton kadar beni yatıran bir takım yoktur. Onu sizlere söyleyeyim. Her büyük takıma, Premier Lig'deki her büyük takıma çelme takan takımdır. Sakın Brighton deyip ismini küçük görüp hafife mafife almayın. Ne bileyim Manchester City ile, Manchester United'la, yok bilmem Chelsea ile, Chelsea ile oynarken ya Brighton'ı da yener falan. Sakın kardeşlerim. Yenemez. Brighton'ı Premier Lig'de bir takım evde olsun veya deplasmanda olsun kolay kolay yenemez. Onu sizlere söyleyeyim. O kadar pis bir takımdır yani bu Brighton. Şimdi Newcastle'ı ben artık sahalarında. Ha, Brighton'ın hocası da gerçekten bu sezon Premier Lig'in en beğenilen hocası. Şu anda tabii ki Klopp'tan sonra. Ben burada kardeşlerim bir Brighton galibiyeti bekliyorum. İnşallah bu Brighton bu kez bana kazandırır diyorum. Newcastle'ı kendi evlerinde bu kadar dökük yakalamışken. Newcastle'ı biliyorsunuz şey satın aldı. Suudi Arabistan kraliyet ailesi. Bedeviler satın aldı. Bedevilerde para yok. Para çok. Sezon ortasında birkaç transfer yaparlar. Kümede tutabilirler diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi Brighton'ın bu maçı affetmemesi gerekiyor normal şartlarda kardeşler. Yani Brighton çünkü böyle takımları sever diye düşünüyorum arkadaşlar. Son olarak da Leipzig-Dortmund karşılaşması var. Bu karşılaşmadan bütün futbol severler gibi ben de karşılıklı gol bekliyorum. Çünkü Leipzig'in evinde atacağı bir gol bana göre banko. Dortmund zaten çakıyor gelene gidene. Karşılıklı gol bu maçın idealidir kardeşlerim. 5 maçın bu şekilde. Sizler de isterseniz aklınıza yatan doğrultularda kuponlaştırarak şey yapabilirsiniz. Videomuza kesinlikle beğeni, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kardeşlerim.